Merhaba arkadaşlar, Tamir Takım Teknoloji kanalıma hoş geldiniz. Bu bölümde size bir bilgisayar aldınız ve bilgisayarınızın kullanıcı adında büyük I, Ş harfi, Ç harfi gibi ifadeler kullandınız. Buna bağlı olarak da kurulum yapamıyorsunuz. Bir program kurulum esnasında setup'ı tıkladığınızda size hata veriyor ve ilerlemiyor. İşte bunun sebebi kullanıcı adı kaynaklı olma ihtimali çok yüksek. O nedenle böyle bir kurulumda bir problem yaşıyorsanız kontrol edeceğiniz noktalardan bir tanesi bilgisayara tıklayıp C sürücüsüne gelip kullanıcılar bölümüne geleceksiniz. Ve buradaki kullanıcı adınıza bakacaksınız. Bu kullanıcı adında büyük I, Ş gibi, Ç gibi ifadeler varsa kurulumu engelleyen ögelerden bir tanesi. Burası doğruysa demek ki başka bir problem vardır. Ben de bilgisayarı yeni aldıktan sonra böyle bir problem yaşadım. Kurulum yapmadı. Daha sonra baktım kullanıcılar ismindeki burada bir hata olduğunu gördüm. Bunu düzeltme adına araştırma yaptığım zaman 3 adet bilgiye ulaştım. Üçünü de size göstereceğim. Üçüncü yöntemde çözüme ulaştım. Bunlardan bir tanesi, bakın burayı değiştirmek için bunlardan bir tanesi yapmış olduğum işlem. Klasik olarak bilgisayarımın, tabi bu Windows 11 bilgisayar. Windows 10'da da yine aynı sorunu yaşayabilirsiniz. Şu an ben size göstereceğim Windows 11 Home Single Language. Bu bölüme geldiğinizde siz buraya denetim yazılımı, denetim masası gelecek. Denetim masasına geldiğinizde hesap türünü değiştireceksiniz. Hesabınızı seçeceksiniz. Bakın hesap adını değiştir seçeneği var. Burada yeni bir hesap adı giriyorsunuz. Bilgisayarı aç kapa yaptığınız zaman yeni bir hesap adı açılmış oluyor. Fakat burada bu hesap adını değiştirmeniz çözüm olmuyor. Bende olmadı. Şuradan iptal diyeyim. Çünkü hesap adı değişse dahi benim amacım, tekrar geliyorum, bilgisayar, C sürücüsü, kullanıcılar ve T. Yani bu TTT. Ben Tamir Takım Teknoloji'nin TTT'sini daha önce bunu açık olarak yazmıştım. Tamir Takım Teknoloji diye. Orada büyük i olduğu için problem çıkarttı. Dikkat edin, bakın buradaki de F2 tuşuna basıyorum. Yeniden adlandır yapmıyor. Sağ tuş yapıyorum. Yeniden adlandır çıkmıyor. Bu klasörü yeniden adlandırmıyor bu şekilde. Bunu nasıl düzelteceğim? İkinci bir yöntem araştırdım. İkinci bir yöntemde ise şuradan gelmiştim. Birisi demişti evet. Windows tuşuyla R tuşuna basın diyor. İkinci yöntemde bunu uygulamıştım yine araştırmalarımda. Bakın Windows R tuşu yapıyorum. Windows ve R'ye beraber basıyorum. Yani çalıştır CMD komutu. Yani burası gelmiş oluyor CMD bölümü. Buraya bakın netplease, netplvs gibi, netplease nasıl okunuyorsa işte. Gördüğünüz gibi bunu yazıyorsunuz. Yazdıktan sonra bu bölüm gelmiş oluyor. Geldim arkadaşlar, bu bölüme de geldim. Özellikler dedim. Buradan kullanıcı adı ve tam adı değiştirdim. Açıkçası bunu yaptığımda sevinmiştim. Niye? Çünkü kullanıcı adını değiştirebiliyordum. Buradan değiştirdim. Fakat kurulumu yine yapmadı. Sonra geldim baktım ki burası halen değişmemişti. O halde ben üçüncü yöntemi denemek zorunda kaldım. Çünkü kurulum yapamıyordum.
Üçüncü yöntemde ise buraya geliyorsunuz, Regedit yazıyorsunuz. Regedit yani kayıt defteri düzenleyicisi, Register Edit. Bunu seçiyorsunuz. Bunu seçtiğinizde şöyle bir ekranda karşı karşıya geleceksiniz. Bu ekranda bakın sol taraftaki ürün ağacından diyelim HK Local Machine'ı seçiyorsunuz. Onun içerisinde Software, onun içerisinde Microsoft, onun içinde Windows NT, daha sonra Current Version diye bu bölüme geliyorsunuz. Bu üçüncü işlemi anlatıyorum. Bu bölüme geldiğinizde burada Profile List diye bir isim olacak. Bakın benim eski isim bana problem çıkartan halen burada. Ama düzeltmeden sonra kaldığı için artık bende bir şey kalmadı. Profile List diye bir bölüm olacak burada. Profile List'i aynı bunun gibi bakın üzerine geliyorsunuz. Profile List olduğunu kabul edelim. Ben çünkü şey yapalım. Bunu değiştiriyorsunuz burada. Profile List'in çıkan ismi yeni bir isim yazıyorsunuz. Büyük I, Ş gibi, Ç gibi şey ifade kullanmadan bir isim yazıyorsunuz. Değişikliği yaptıktan sonra oturumu kapatıyorsunuz. Oturumu nasıl kapatıyoruz? Bu bölüme geliyorum. TT diyorum. Oturumu kapat diyorum. Oturumu kapattıktan sonra tekrardan giriş yapıyorsunuz. Tekrar giriş yaptığınızda bilgisayarım Windows kullanıcılar bölümüne geldiğin zaman size yeni bir test sayfası açıyor. Ve burada da zaten bir klasör var. Adına test diyor. Aslında yeni bir Windows sayfası oluşturmuş oluyor. Burada işte kurulumla alakalı herhangi bir şeyiniz olmamış. Yani hiç sanki sayfa tertemiz gelmiş oluyor. Yeni bir sayfa olarak gelmiş oluyor. Buraya da bir tane test klasörü açıyor. Burada bir tane, yani şöyle söyleyeyim size. Neyse şuradan şey yapalım. Buraya bir tane test klasörü göreceksiniz. İşte bu test klasörünün olması demek artık bu dosyada değişiklik yapabiliyorsunuz anlamına geliyor. O zaman F2 ile tuşuna basıyorsunuz buna. Bastığınızda ya da işte sağ tuş yapıp yeniden adlandır diyorsunuz. Bu sizin bozuk olan isimli klasörünüzü orada profile liste hani burada ne yazdıysanız buraya ne yazdıysanız aynısını kelimesi kelimesine hiçbir harf falan değişikliği olmadan buraya yazıyorsunuz. Daha sonra hiçbir şeye müdahale etmeden tekrardan geliyorsunuz. TT'den gelip oturumu kapat, oturumu aç diyorsunuz. Ve buradaki test klasörü kendiliğinden kayboluyor. Ve sizin problemli olan kullanıcı adı problemli olan dosyanızda düzelmiş olarak karşınıza çıkıyor. Bir veri kaybı olmadı bende. Olmadığını düşünüyorum, olmayacağını düşünüyorum. Bütün klasörlerim, ana ekranım hepsi geri gelmiş oldu. Sadece ne yapmış oldum? Kullanıcı adını bu şekilde düzeltmiş oldum.
Bu şekilde arkadaşlar, yani bunun üzerine şöyle bir açıklama yapayım. Normalde işte problemli olduğunda geldiğinizde ne yapamıyorsunuz? Bak TTT yapmışım mesela, değiştiremiyorum. F2 diyorum, değiştiremiyorum. Aslında bu yaptığımız yöntemle biz bilgisayara diyoruz ki ben burada bir değişiklik yaptım. Açılırken bilgisayarın kafası karışıyor. O dosyayı bulamıyor. Bulamadığı için kendisi bir test sayfası açıyor. Buraya test klasörü açtığı için de artık bu dosyayı bize değiştirme izni vermiş oluyoruz yani aslında. Kandırmış oluyoruz bilgisayarı. Ve verdiğimiz isim de register'daki isim de uyuştuğu için bir sonraki oturum açma kapamada otomatikman ne yapıyor? Doğru ismi bulduğu için teste artık gerek kalmamış oluyor. Evet arkadaşlar, anlatacaklarım bu kadar. Buradaki temel amacımız TTT, yani kullanıcı adını değiştirmekti. Bu videoyu uygulayıp uygulamamayı sizin inisiyatifinize bırakıyorum. Ben uyguladım. Yani çözüm ürettim. Çözüm ürettiğim için de paylaşma ihtiyacı hissettim açıkçası. Çünkü çok fazla bilgi vardı internette. Bunlardan 3 farklı yöntemi denemiş oldum. Bu yöntemde sonuca ulaştım. Umarım size de faydalı olur. Tamir Takım Teknoloji'de yeni ve faydalı bilgilerde buluşmak dileğiyle saygılar, selamlar.